Merhaba, bugün sizlere ıspanaklı börek tarifini hazırlıyorum. Uygun bir yoğurma kabına bir su bardağı ılık su, iki tatlı kaşığı şeker, bir paket kuru maya aldıktan sonra üzerine yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı yoğurt ilave edip güzel bir şekilde karıştırıyorum. Üzerine beş buçuk su bardağının ilk etapta yarısını ilave edip bir tatlı kaşığı tuz ekledikten sonra kıvam alana kadar yoğuruyorum. Üzerine streç filmle kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. Hamur mayalanırken iç harcını hazırlayalım. bir kilogram ıspanağı yıkadıktan sonra üzerine bir kase kuru soğan, bir kase çökelek peyniri, tuz, pul biber ve karabiber ilavesi yapıyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ ekledikten sonra özleşene kadar karıştırıyorum. Daha sonra hamurun havasını alıp yedi eşit bezeye ayırıyorum. Bezeleri dinlendirdikten sonra elli santim çapında oklava ile açıyorum. Tamamını açtıktan sonra üzerine her yerine gelecek şekilde sıvı yağdan sürelim. dört eşit parçaya bölelim. Her uç kısmına ıspanaklı iç harçtan yerleştirelim. İçe doğru kıvırıp tepsi mayasında bırakalım. Üzerine bir adet yumurta sarısı sürdükten sonra önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında pişirelim. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Takip ve beğeni yapmayı unutmayın.